Öğretmenim, çabuk çabuk ders anlat, babam işe gidecek, çabuk telefonu istiyor.
Alo. Aleyküm selam, aleyküm selam. Tabii ki, dinliyorum hocam. Tabii ki hocam, siz hiç merak etmeyin. Evlatlarımızın eğitimi her şeyden önce gelir. Bizler evlatlarımız için elimizden gelen her şeyi yapacağız inşallah.
Merhaba öğretmenim. Öğretmenim merhaba.
Merhaba öğretmenim.
Arkadaşlar nasılsınız?
Anlat öğretmenim anlat. İstediğin kadar anlat. Artık benim tabletim var.
Merhaba çocuklar. Bakın tabletlerimizi de aldık. Artık bir bahanemiz de yok. Eğitime %100 artık katılım sağlıyoruz. Sizin için her şey değer. Sizden başarı bekliyorum ve başarılar diliyorum. Değerli kardeşlerim, 19,5 yaş ortalamasıyla Türkiye'nin en genç nüfusunu bağrında barındıran Eyyübiye ilçemizde ihtiyaç sahibi evlatlarımıza uzaktan eğitim anlamında 500 tablet bizden, üstü sizden. Bu kampanya ile dezavantajlı öğrencilerimize gelin hep birlikte destek olalım.